Evet arkadaşlar, Silivri Belediyesi'nden çok memnunuz. Çok güzel bizlere hizmet veriyor. Şimdi sizlere anlatacağım konuyu. Gel şöyle köprüyü çek, şimdi konuşma yapayım, gel. Çek hayvanları, belki inanmazlar, çek. Çek hayvanları. Bakın arkadaşlar, burada benim işletmem var. Burada köprü var. Köprüde İSKİ çalışma yaparken köprüyü yıktı, daha doğrusu hasar gördü köprümüz. Hasar görünce Silivri Belediyesi'nden yardım. Suyu götüremiyorum. Yani Silivri'nin vermiş olduğu belediye hizmet bu mudur? Yani biz üretmek istiyoruz, üreteceğiz. Zor durumdayız. Zaten zor durum şartlar altında kalkınamıyoruz. Yapmış hizmete bak. Söz verdiler köprüyü yapacağız diye, yapmış olduğu köprü bu. Bakın. Geniş şekilde buradan traktör geçmiyor. Arabada geçmiyor. Hayvanlar geçiyor. Mıcırlar aşağı kayıyor. E buradan hayvan da geçmeyecek. Çek, işletmeyi çek. Bu şekilde mi hizmet veriyorsunuz arkadaşlar? Yani otum geliyor, otu sırtımda götürüyor. Yemim geliyor, sırtımda götürüyorum. Yağmur yağıyor. Mağduruz. Bu konuda yardım bekliyoruz Silivri Belediyesi'nden.